Malatya Hafız İmam Hatip Ortaokulu, Din Öğretimi Genel Müdürlüğü ve Diyanet İşleri Başkanlığı tarafından desteklenen Hafız Yetiştirme ve Akademik Başarıyı Destekleme Projesi kapsamında faaliyetlerini yürütmektedir. Projenin temel amacı hafızlık sürecinde zihinsel açıdan akranlarına göre çok daha büyük bir gelişim gösteren, planlı ve disiplinli çalışmayı öğrenen hafız öğrencilerimizi tam donanımlı bir okulla ve profesyonel bir öğretim desteğiyle destekleyerek akademik başarısı yüksek, sosyal becerileri gelişmiş, tüm yeteneklerini ve gizli güçlerini fark ederek kendini gerçekleştirmiş, vatana aşkla hizmet edecek hafızlar yetiştirmektedir.
Hakkın adıyla başlasın kutlu seferin, dosdoğru yolda yürü İmam Hatipli. Hakkın adıyla başlasın kutlu seferin, dosdoğru yolda yürü İmam Hatipli. Bekliyor nice mazlum çaresiz seni, sahipsiz bırakma masum elleri. Şimdi asil ecdadın devir teslimi, yine veriyor sana şanlı görevi.
ربنا إنك من تدخل النار فقد.
Kur'an kılavuz sana sünnet rehberin, varisi ol sen de şanlı ceddinin. Sensin umut haydi İmam Hatipli, yine de sen al eline al bayrağı, çık şu yüce burçlara, yine de sen sımsıkı tut kitabını İmam Hatiplim.
بسم الله الرحمن الرحيم. وقال وقارون وفرعون وهامان ولقد جاءهم موسى بالبينات فاستكبروا في الأرض وما كانوا سابقين.
Alemlere rahmetiyle gelen son nebi, müjdeledi senin gibi imanlı genci. Alemlere rahmetiyle gelen son nebi, müjdeledi senin gibi imanlı genci. Merhamete muhtaç onca nesiller, nice bir zamandır hep seni bekler. Müjdesine layık ol kutlu rehberin, Yol onun yoludur, odur el emin. Sarsa da ufkunu kara bulutlar, solsa da yeşeren taze umutlar. Her gecenin elbet bir sabahı var. Sensin doğan güneşim İmam Hatipli. Yine de sen
Malatya Hafızlık İmam Hatip Ortaokulu Rehberlik Servisi olarak öğrencilerimizin kendilerini tanımalarına, problem çözebilmelerini, empati yapabilmelerini ve topluma yön veren bir fert olma yolunda her açıdan kendini geliştirmelerine destek olmayı amaçlıyoruz. Kur'an'ın nuruyla geleceğimizi aydınlatacak bir nesil yetiştirebilmek için rehberlik servisi her ihtiyaç duyduğunuzda yanınızda.
Çin'in İmam Hatipli. Yine de sen.
Kursumuz bulunduğumuz alan Diyanet İşleri Başkanlığı Yeşilyurt İlçe Müftülüğü'ne bağlı Cebrail Kurel Erkek Hafız Yatılı Kur'an Kursu. Kursumuz Malatya Hafız İmam Hatip Ortaokulu ile eşgüdümlü birlikte örgün öğretimle birlikte hafızlık projesi kapsamında hizmetlerine devam etmektedir. Öğrencilerimizin hem akademik anlamda hem hafızlık anlamında alanda uzman hocalarımız ile ülkemize söz sahibi olacak, ülkemize yön verecek nesille yetiştirmek için eğitim faaliyetlerine devam etmektedir. Öğrencilerimizi sabırsızlıkla buraya, bu mekanlara bekliyoruz inşallah.
Hafızı Kur'an olanın, hafızı Kur'an olur. Hafızı Kur'an olanın, hafızı Kur'an olur. Kim okur tecvid ile, tertil ile, tazim ile, nurlanır kalbi onun, ayine iman olur. Ruzi mahşerde giyer hafız olan taç başına, dü cihanda halk içinde muteber insan olur.
Kim doldurursa.